Değerli misafirlerimiz, bu bozuk hava şartlarına rağmen bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Hocamızın hayır duasından sonra inşallah Sayın Vekilimiz, İl Başkanımız açılışımızı yapacaklar. Arz ederim. Teşekkür ederim. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey izzet ve ikramı bol ve ihsanı çok olan ulu Allah'ımız, her duaya hedef, her nidaya şeref, her sadaya arif olan Arş-ı Ala'daki mekan, Kur'an-ı Mübin'indeki beyan, mümin kalbindeki iman hürmetine, şu anda el açıp duaları kabul olan kullarından eyle. Bu dualarımızla açılışını yapacağımız şu müessesenin kapısında bulunuyoruz. Besmele ile açılışını yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'inde ve elleyse lil insani illa ma sa'a. Bu inançla, bu düşünceyle, bu iradeyle bu iş yerini açıyoruz. Sahibine hayırlı eyle. Çoluk ve çocuğuna hayırlı eyle. Bütün Sinop'umuza hayırlı eyle. Bereketli kazançlar ihsan eyle. Bol müşteriler nasip eyle. Her türlü tabii afatlardan, felaketlerden, kazalardan, belalardan hıfz-ı himaye eyle ya Rabbi. Derinin artırılmasını da Sinop halkımıza nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Amin rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ustam da
Şöyle otur. Sen de gel. Şey nerede?
Restoranımız Samsun menşeli Doskar Restoran olarak. Onun e, yaratıcısı baş usta burada olduğu için adına Ata ekledik. Sinop Ata Doskar olarak e, gerçekleştirdik. Bayağı iyi bir şeyler olsun diye çalıştık. İnşallah olmuştur. Sinop'umuza hepimize hayırlı olsun. Ee, burada bütün imalatımız odun ateşi üzere yapılıyor. Çorbalarımız, yemeklerimiz, dönerimiz tamamı odun ateşi. Ee, bir de lahmacun çeşitlerimiz, kahvaltımız. Ee, en kısası alkolsüz ortam, alkol haricinde aranan her şeyin bulunabileceği bir mekan.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.